Herkese merhabalar arkadaşlar. Tuğba'nın İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika tek renk bir lila yazmaya, e, zürafasız tepe nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağım. E, yazmama ilk defa ilk başlıyorum arkadaşlar. Ben e, bu şekilde hemen şuradan değil de biraz şurasından başlıyorum. Ayrıyeten hemen dağ yapımına geçmeyeceğim. Şöyle birkaç tane zürafa yapacağım. Ondan sonra <clears throat> dağ yapımına geçeceğim arkadaşlar. Hemen birkaç tane zürafamı yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, birkaç tane zürafamı yaptım. Şimdi arkadaşlar bir tane zürafa yapıyoruz. Ben ipimi genellikle bazı yerlerde tersten, bazı yerlerde düzden e, çeviriyorum arkadaşlar. Siz nasıl kolayınıza geliyorsa öyle yaparsınız. Şimdi zürafamı attıktan sonra ipimi bu tarafa alıyorum ve o attığım zürafanın içerisine iğnemi geçiriyorum ve düğümümü atıyorum. Düğümüm bu tarafa geliyor. Düğümümü sıkılarken yukarı doğru çekerekten sıkılıyorum. Şimdi bir tane, iki tane küçük fiskil yapacağız. Bir, iki. Fiskillerimizin boyu eşit olursa daha iyi olur arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Şimdi iki fiskil attıktan sonra üç tane zürafa yapıyorum. Bir, iki, <clears throat> üç. Şimdi arkadaşlar ipimi ters atıyorum. Son attığım zürafanın içerisinden iğnemi geçip düğümümü atıyorum. Şimdi yine ipimi ters atıyorum. Buradaki ikinci fiskilimin içerisinden iğnemi batıp düğüm atıyorum. Arkadaşlar düğüm atıyorum. Buradaki, burayı çok uzun bırakmayalım. Fiskillerimizin boyutunda olursa daha iyi olur. Ona dikkat edelim. Bu şekilde. Şimdi bu fiskilimizin içerisine iki tane fiskil daha bırakacağız.
Dediğim gibi e, iplerimi sıkıştırırken yukarı doğru çekerek düğümlerimizi sıkıştıralım. Şimdi arkadaşlar buradaki zürafama iğnemi batıyorum. Düğümümü attım. Şimdi buraya bir tane fiskil yapacağız. Bu şekilde. Şimdi tekrardan üç tane zürafa yapacağım. bir, iki, üç. Arkadaşlar düğümlerimizi sıkılarken sakın hani buradan tutmadan sıkılamaya çalışmayın, yoksa buralar zedelenir. Şöyle düğümümüzden tutaraktan, yazmadan tutarsanız yazmanın etrafını zedelersiniz. O da ütüyle falan düzelmiyor. Çirkin bir görüntü oluşuyor. Şimdi arkadaşlar aynı işlemi tekrar edeceğiz. Ben dört katlı sinet e, dağ yapacağım. İpimi ters atıp düğümümü attıktan sonra bu fiskilime geliyorum. İkinci katı bu. <clears throat> Dağımızın ikinci katı. Üçüncü katına doğru geliyoruz. Tekrar, e, tekrar arkadaşlar söylemeyi unuttum. Buraya doğru ipimizi atıyoruz. Buraya doğru ipimizi atıyoruz. Buradan iğne, bu son fiskilden iğnemi batıp düğümümü atıyorum. Yukarı doğru düğümümü sıkıştırıyorum. Buraya iki fiskil yapıyorum. Düğümümü yukarı doğru sıkıştırdım. Şimdi aşağı doğru iniyoruz. Buradaki burada ikinci katımızdaki fiskilimize iğnemizi batıyoruz, düğümümüzü atıyoruz. Bu düğümleri atarken buraları fiskil şekline verirseniz daha güzel görüntü olur. İyice ipi gerdirmeden hafif bombeli bırakarak da. Şimdi fiskilimizi bırakıyoruz. Bir tane. Çünkü aşağı iniyoruz.
Tekrar aşağı iniyoruz. Aşağıdaki zürafamıza batıyoruz. Düğümümüzü atıyoruz. Tekrar bir tane fiskil bırakıyoruz. Şimdi bu üç katlı tepe oldu arkadaşlar. Dördüncü katımıza geliyoruz. Tekrardan üç tane zürafa, üç tane zürafamızı yaptıktan sonra tekrar aynı işlem. İpimizi ters atıyoruz. Düğüm atıyoruz. Yukarı doğru aynı şekilde çıkıyoruz. Bu birinci katımız. İkinci katımız. Ve üçüncü katımıza çıktık. Düğümlerimizi yukarı doğru e, sıkılıyoruz. Şimdi son katımıza iki tane fiskil yapıyoruz. Bu şekilde aşağı doğru iniyoruz. Kaç katlı yapmak isterseniz ona göre tepenizi büyütebilirsiniz arkadaşlar. Yazmalarda üç veya dört katlı ideal oluyor. E, mevlüt örtülerinde daha fazla oluyor. Biraz iri model oluyor çünkü mevlüt örtülerinde. Yazmalarda fazla iri olunca hoş durmuyor. Tekrar fiskil. Düğümlerimizi yukarı doğru sıkıştıralım. Düğümlerinizi sıkıştırmanın, düğümlerinizi bağlarken ne tarafa çektiğinizin çok önemli arkadaşlar. Ona dikkat edin. Ona göre, o yüzden fiskiller eğri büğrü durur. Yönleri aynı tarafa bakmaz. Hep aynı yöne doğru çekiştirin. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bu şekilde dört katlı sinek kanadı e, sinek, e, tepe yaptım. Sinek kanadı tepesi değil bu. Fiskilli tepe. bir, iki, üç ve dört. Bu dört katlı arkadaşlar.
Sonra zürafalarımızı yaparak modelimizi ilerliyoruz. Denemek isteyen arkadaşlara kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olup bana destek verirseniz, nokta dahi olsa yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar.